Herkese selamlar, Casino altı F dört kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün geldik Big Bass Amazon Extreme'deyiz. on K bakiye ile turbo merdiven yapacağız. Umarım şansımız yaver gider. En kötü iki katı en iyili vurgun paramızı alır. Seriden çıkar gideriz. Hadi bakalım. Bir erken oyun görsek en azından oyunun açıklık veya kapalılığına bakardık ama oyun bizi bir tık iyi olacakmış gibime geliyor. <clears throat> Bu sefer kalkmadı. Uyudu anasını satayım geri. Devam. yüze kadar geldik. Umarım artık bir bonus gösterirsin Hasan. Onu da göstermeyecek galiba. Yeter. Bari büyük balık verse içim gitmeyecek yani o ikilere. Hmm. Şöyle şöyle yaptık. Böyle böyle. Hay senin ben çizmene şimdi. En azından bir Hasan veya iki spin daha bulsaydık güzel olurdu. Neyse başlayalım bakalım. Düşük balığımız kalkık. Düşük balıklar kalktığı için bir şansımız var. En azından böyle iki x, üç x yaparsa belki güzel bir şeyler alabiliriz. <clears throat> Ee, sıçtık. Gelmeseydin daha iyiydi Hasan. üç tane açtı ya. Leş balıklara. on numara beş yıldız özellik vardı ama şu amına kodumun iki x'ini çıkartmadı.
Hmm, bu sefer dönmeden tekte yakaladı. Şöyle başladık. Tık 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 tık. Oha, ananın nikahıymış kanka. Burada nasıl yine çizme çıkıyor ya? Saçmalığa bak ya. Oğlum bir waterfall falan vur. Güzel bir balık çıkarsana artık Hasan. Şu Hasan'ın her oyununda abi boş gelmesi var ya, beni çıldırtıyor ya. Sonunda. Yine bir on üç spinle başlıyoruz. Şuraya sağlam balıklar artık yakalamamız lazım buraları. Yani balıklar çöp. Yani kanka biraz da arttırsan artık şu balığı ya. Cık. Yani balığı arttırmaması bitiriyor bizi şu an. Gelen balığa bak. Bir tekte bırakacak ha. üç x gösterir mi? Zannetmiyorum ama. Hayret. bir iki başardı şu an. üç x. <clears throat> Şuraya sağlam balıklara patlatırsak koyduk çocuğu. Mesela şurayı yakalasa. Yatırdık aşağı sana. Güzel. Daha fazlası lazım ama bize. <clears throat> Hadi Hasan boş geçme Hasan. Çok güzel. Hadi yüksek bir şeyler aç. Ay senin ben iki yüz ellilerine tüküreyim.
on x yapar mı? Zor gibi duruyor ama. Yok, çıkamadık galiba on x'e. Oha ananı satayım, on x yaptık. Lap diye de güzel dokunduk bu arada. Güzel. Hadi ulan lan şu yüksek balıkları yakala artık, şu bin iki yüz ellileri falan. bin sekiz yüzleri yakala. Yapma be. Yapma be. Tek balık gönderme şu on x'e. Yakalasa var ya. otuz bir k direkt tak diye düşecek hesaba. Aha! İki tane birden mi? Bir tane. Tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Güzel ödeme, güzel. Başlarda bir tek kanser etti ama on x'i gösterince hemen orada bir R yaptık. İki tane daha lazım acil. on x'i göremedik. Neyse, gider ayakta güzel bir ödeme aldık ya. on iki beş yüz daha aldık, güzel. Tertemiz ödeme amına koyayım. seksen iki k. Tertemiz bu, bereket versin. Biraz daha devam edebilirim aslında. yüz elliden bir tur daha falan deneyebilirim. Şu an zaten sekiz katı yaptık kasayı. Bir on K'da hibe edebilirim ya, sıkıntı değil. yetmişe kadar da düşebiliriz. Belki bir oyuna daha girer, bir şeyler daha olur. <clears throat> Hiç belli olmaz yani. yetmiş beşe kadar ya da deneyelim. Eğer böyle bir iç açıcı değilse, bir şeyler yoksa kaçar gideriz. iki yüz yirmi beş bas bakayım. Bas bakalım şöyle tek elle. üç yüz. Tamam abi, daha da geri zekalı gibi zorlamaya hiç gerek yok. on x görmüşüz. Fazla da aç gözlü davranmayalım. Kâr cebe yakıştı. Kaçalım gidelim. Dostlarım, video hoşunuza gittiyse bir abone olup bir beğeni atıp bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda yorumlara sabitleyeceğim link de Discord, e, Telegram ve oynadığım güvenilir yerler var. Sizler de buraya gelebilirsiniz. Discord adresimize kesinlikle gelin. Nakit ve free spin çekilişlerimizi orada yapıyoruz. Bilginiz olsun. Aynı şekilde Telegram'a da gelebilirsiniz eğer Discord'unuz yoksa. Ama Discord daha önemli. Oraya gelmeniz daha iyi olur sizin için. Orası daha aktif oluyor insanlarla. Diyeceklerim de bu kadar. Zaten oynadığım güvenilir yerler de orada.
Siz de orada zaten hepinizin bildiği yerler. Güvenli bir şekilde yatırım çekimi yapabilirsiniz. Oyunlar oynayabilirsiniz. Diyeceklerim de bu kadar. Kendinize şimdiden çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.